Oruç zamanında oruç tutamadık diyelim. Yani Ramazan ayındayız, oruç tutamadık. 2 hafta, 2 hafta tutamamış örneğin. Eğer öteki sene oruç zamanına kadar kazasını tutamazsak, yani gelecek Ramazan'a kadar o orucu kaza edemezsek diyor. Peki ondan sonraki sene oruç tutabilir miyiz? Yani bir arkadaşı tutamazsınız borcunuzu ödemeden diyor. He, borcu ödemeden Ramazan orucuna tekrar.
Yani eksik kalmış olan şeyleri tutamadığınız.
Tutamadığı orucu aradan zaman geçmiş.
Ha, hayır. Ramazan Gelince mutlaka tutmak lazım. Bu bir kere bu ne demektir efendim? Bütün sene geçmiştir. Hiç o tutamadığı günleri hatırlamamıştır. Bu ne biçim şeydir yani? Her şey aklındadır. Unuttuğu şey de oruç bu yani. Sene boyunca. Hatta Hazreti Ayşe diyor ki biz tutamadığımız günler Şaban ayında tutardık. Şaban Ramazan'dan önceki ay. Yani bugünlerde biz Şaban ayındayız değil mi? Yanlış söylemiyorum. Onun için lütfen onu söyleyeyim ben. Hatta eğer bir insan bile bile orucu tutmuyorsa, Ramazan hiç aldırış etmiyor. O zaman Peygamber Efendimiz diyor ki ömür boyunca bile oruç tutarsa yerini alamaz.
Evet.
Bu yanlış yani. Fikir olarak yanlıştır. Onun için mutlaka tutamadığınız günler sayısınca ve in kâne minkum, Kur'an-ı Kerim de diyor ki fe iddetun min eyyâmin ukhar. Başka gün yani o Ramazan geçtikten sonra ama ne demektir? 11 ay geçecek yine de aklına gelmeyecek mi? Mutlaka gelmelidir ve onu tutmalıdır. Ama tutamadığı zaman da ama gelecek senede yani Ramazan başlayınca mutlaka ben tutmadım diye Ramazan'ı bırakmayacak. Yine tutacak.
Tabii ama bir özür olabilir yani mesela hastalandı, 2 hafta tutamadı. Ondan sonra gelecek Ramazan'a kadar da devamlı yine hastalığı olarak kaldı.
O ayrı.
O başka bir şeydir yani.
O fidyeden O zaman fidye verecek.
Tabii. İşte O zaman fidye verecektir yani. Allah-u Teala affedendir yani. Onun kendi yani gücünde olmayan bir şeydir yani.
Yani gelecek Ramazan'a geldiği zaman herhangi bir sebeplerden dolayı o Ramazan ayında şayet sağlığı el veriyorsa Ramazan orucunu tutacak. Ve ondan sonra da işte tekrar Ramazan girmeden önce kazalarını yerine getirmesi gerekiyor.
Yapacak, Tabii.
Şayet sağlıklı ise.